Çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki 2 senedir pandemiden dolayı hepimiz bir sıkıntılar geçirdik. Okula gelemedik, motive olamadık. İnşallah bu şenlikler sizin motivasyonunuzu arttırmaya faydalı olmuştur. Elimizden geleni yaptık. Bizden memnunsunuzdur inşallah. Tüm bu organizasyonu düzenleyenler, bu organizasyonu tertip edip her şeyin düzenli gitmesini sağlayan birçok personelimiz var. Onlardan birisi Feray Hanım, Sağlık Kültür Spor Dairesi Başkanımız. Kendisini de alkışlayalım.
Taş koymadan duramıyorlar, seni beni layık görüyorlar, bize doğru söylemiyorlar sevgilim. Bize doğru söylemiyorlar. Sanki seni duydum inceden. Nasıl yapardım böyle sensiz? Kimsem de yok, sessiz sessiz. Hani kolaydı yalnız olmak, yaz sıcağında kendime bakmak. Zümrüt renginle elini tutan
Siz onu hiç kolay sanmayın. Yeşil deniz gibi güzel kızım, dünyam benim. Bunun adı aşksa eğer, bu aşk yalnızca sana değer. Bu adam yalnızca
Ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim. Kesin.